Aynalarda karşımıza çok sık gelecek, hatta bilhassa küresel aynalarda karşımıza gelecek kavramlardan bir tanesi sanal görüntü, gerçek görüntü kavramları. Nedir bunlar? Şimdi sanal görüntü dediğiniz aynanın arkasında oluşan görüntüdür. Aslında arkasında oluşmuyor. Arkasındaymış gibi oluşuyor. Uzantısı arkasına düşüyor. Cisme göre düzdür. Yani biz baş yukarıysak görüntümüz de baş yukarı olacak. Göz ile görünür. Göz ile göründüğü için zahiri diyoruz. Aynaya baktın. Görüntüyü görüyor musun? Görüyorsun. Bitti. O sanal görüntüdür. Bunu şöyle düşünün. Hani e, makyaj yapmak için veya dişinizi fırçalamak için veya sabah elinizi yüzünüzü yıkamak için banyoda aynaya bakıyorsunuz ya. Aynada gördüğünüz görüntü. O sanal görüntü işte. Eğer sanal görüntüyle alakalı bir soru geldiyse hemen o aynayı düşünün. Aynada kendinize baktığınız zaman başınız yukarıda, görüntünün de başı yukarıda. Gözünle görebiliyorsun. Görüntün aynanın arkasında. Sen aynaya yaklaştıkça görüntün de sana yaklaşıyor. Bakın bu yorumlar sanal görüntünün özellikleridir. Aynanın arkasında oluşuyor. Cisme göre düzdür. Göz ile görünür. Perde üzerine düşürülemez. Çünkü aynanın önünde perde koyarsan zaten yansıma olmaz. Cisim aynaya yaklaştıkça görüntü de aynaya yaklaşır. Boyu büyür mü küçülür mü? Bilemiyoruz. Niye? Aynanın mahiyetine göre değişir. Düzlem aynaysa boy değişmez. Ama tümsek aynaysa boy giderek artar yaklaştıkça. E, çukur aynaysa boy giderek küçülür. Yani burada aynanın türü önemli. O yüzden sanal görüntülerde boy artar azalır derken soruda aynanın cinsine göre değişir o. Kesinlik yok. Ama yaklaştıkça yaklaşacağı kesindir. Yani herhangi bir yerde sanal görüntüyle alakalı bir yorum geldiğinde şunu bileceksin. Cisim aynaya yaklaşırsa görüntü de aynaya yaklaşır. Nokta. Ve siz bunu tüm optik aletlerle elde edebilirsiniz. Hani bunun çukur ayna olması, tümsek ayna olması, küresel ayna, ince kenarlı mercek, kalın kenarlı mercek hiç fark yapmıyor. Siz bütün optiksel aletlerle sanal görüntüyü elde edebiliyorsunuz. Peki gerçek görüntü nedir? Aynanın önünde oluşan görüntüdür. Sen bunu göremezsin. Bunu göremezsin. Bu görüntüyü gözle göremiyoruz biz. Çünkü görüntü aynanın arkasında oluşmadı ki nesini göreceksin? Göz ile görünmeyecektir. Gerçek görüntülerin tamamı cisme göre terstir. Yani sen baş yukarısın, görüntün baş aşağı. En güzel örnek nedir? Sinema. Projeksiyon, tepe göz. Bakın tepe gözde veya projeksiyonda düşünün bir slide sunumunda bilgisayardan e, Duvara bir perde koyuyorsunuz. Perdede görebiliyorsunuz değil mi? O projeksiyon aletten çıkan ışıklara baktığınız zaman ışık hüzmelerini görüyorsunuz. Ama ona bakıp film seyredemiyorsunuz. Sunumunuzu göremiyorsunuz. Formülleri göremiyorsunuz. Karşıda bir ekran lazımdır. Bir perde olacak. Bir ekran veya perde olursa görüntü oranın üzerine düşmüştür ve siz oradaki görüntüyü ancak öyle görebilirsiniz. Netliğini ayarlamak için merceğin uzaklık yakınlaşması fokusuyla oynuyorsunuz. Hani içeride ayar vardır. Yaklaştırırsın, uzaklaştırırsın, işte bulanıktır, nettir. O görüntüyü istediğiniz gibi elde edebiliyorsunuz. Çünkü perde ile e, cihaz arasındaki mesafe değişir. O yüzden de siz opti, o lenste, hani mercekte uzaklık yakınlık ayarı yapmanız gerekiyor. Perde yakındaysa ona göre merceği ayarlayacaksınız. Perde uzaktaysa ona göre ayarlayacaksınız. Büyütme küçültme herkese o şekilde yapılıyor. Onlar gerçek görüntülerdir işte. O sinemadaki görüntü gerçek görüntüdür. Projeksiyon gerçek görüntüdür. Tepegözde oluşan gerçek görüntüdür. Niye? Çünkü oluşturmak için perdeye ihtiyacınız var. Ekran. Ekranda oluşuyorsa görmek için demek ki o gerçektir. Ama terstir. Terstir. Düzlem aynadaki gibi, sanal görüntüdeki gibi düz olmuyor. Terstir. E ne yapıyoruz? Çift mercek kullanıyoruz. Veya gözümüze zaten ters düşmesi lazım. Görüntü ters oluşun gözümüz onu zaten düzeltiyor. Çünkü göz öyle algılıyor. <clears throat> Cisim aynaya yaklaştıkça, işte burası mühim. Gerçek görüntü aynadan uzaklaşır. Yani şunların tam tersi. O arkadaydı, bu önde. O düzdü, bu ters. Görün, görünüyordu, bu görünmüyor. Perde kullanılamazdı, burada perde kullanılabilir. Bu yaklaştıkça yaklaşıyor, bu yaklaştıkça uzaklaşıyor. Yani tam tersleri. Bunda bir, çukur ayna, iki, ince kenarlı mercek. Başka optik aletle gerçek görüntü elde edemezsiniz. Eğer oluşan görüntü gerçekse optik aletiniz bu ikisinden biridir. Net. İkinci bir kavram normal. Normali de optik konusunda çok sık göreceğiz. Normal yüzeye dik çizilen yardımcı doğrudur. Yüzeye dik çizilen yardımcı doğrudur. Gerçekte bu yok. Biz çizdik. Varmış gibi düşünüyoruz. Özelliği ne? Gelen ve yansıyan ışının açı ortayı olması. Gelen ışın ve yansıyan ışının açı ortayına biz normal diyoruz. Yansımanın bir kanunudur. Diyoruz ki gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşittir. Yüzeyin düz olması gerekmiyor. Yüzey pürüzlü bile olsa gelen ışık tam yansıma yapacaktır abi. Gelme açısı dediğimiz, bakın aşağıda göstermişiz. Gelen ışık ile normal arasındaki açıdır. Ayna ile yaptığı açı değil. Onu doksana tamamla. Çünkü normalin özelliği yüzeye dik, yani doksan derece olması. Ayna ile aradaki açıyı verdiyse doksana tamamlarsınız, gelme açısını bulursunuz. Burası gelme açısı, burası yansıma açısı. Gelme açısı yansıma açısına eşittir. Yansımanın bir kanunu.